Bahçe masasının montajı yapılıyor. Çok pratikmiş. Birkaç vidayla ayak yerine vidalanıyor. Bir de benim YouTube kanalı var. Orada da paylaşıyorum. Şu şekilde. Bir ayakta kaç vida var?
Daha yakındı.
Tabii bizden sonra.
Masanın ayakları monte edildi. Şimdi üzerinin camı.
Bu ısıya, darbeye dayanıklı.
Evet.
Yarın bir gün kaldırdığınızda tek dikkat etmeniz gereken şurası boyalı taraf iç tarafa gelsin.
Evet.
Isıya, darbeye dayanıklı.
Yani bu ısı görmeyecek. Direkt temas görmeyecek.
Evet.
Bu iç tarafa gelecek.
Anladım.
Burası.
Ayarını da yaptık.
Kurulum bu kadardı zaten. Gerisi sandalyeler. Evet, bahçe masasının montajı yapıldı. Sandalyeleri diziliyor.
Şeyleri getir.
Minderler daha sonra alınacak. Bahçe mobilyasının montajı tamamlandı. Masa ve sandalyeleri. Biraz ağır olsun diye sağlam bir masa seçmeye çalıştık. Çok rüzgarlı. Rüzgar savurmasın. Bu şekilde serin serin otururuz artık. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.